Selamun aleyküm arkadaşlar. Bugün şöyle bir video çekeyim dedim. Şöyle G S G'lerimizden başlayalım. Şöyle pazardan karnabahar yaprağı alıyorum. Bunu ben her sene alıyorum, bir arkadaş var. Kabukları çok yumuşak. Gayet yarın hiçbir şey kalmıyor. Hatta o saplarının şeylerini, şuralarını falan yiyorlar. Yeni konu. Böyle basıp tamamen bitiriyorlar. Bunları dışarı salmadığımız için arada böyle bu şekil yeşillik ihtiyacını böyle gideriyoruz. Daha bunlar da şu anda on beş Nisan işte yedi buçuk aylık falan. yedi buçuk ay mı oluyor, sekiz ay mı oluyor? O kadar. Görüyorsunuz. Belki yumurta yemi versem yumurtlarlar ama artık şu göt altındaki tüyler falan iyice yumurtlama moduna girmişler. Görüyorsunuz. Şöyle kuyrukları falan. Bunları horozu yanlarına daha sonra atacağım. Artık ne zaman yumurtaya başlarsa o zaman atmayı düşünüyorum. Böyle ben yavaş yavaş hepsini çekeyim. Evet diyor arkadaşlar. Görüyorsunuz silver bak. Oyuna bak. Yavruları bu da bunları bekliyor. Silver'lar çok aksi. Bunların silver'ların kimilerini köye, burada bir arkadaş var. Onun evine götürdüm. Kümesim var diyordu. Daha önce tavuk bakıyormuştu. Yani komşular da bir şey demiyor horoz ötse diye. Ondan silver'ları üç artı bir oraya götürdüm. Onlara orada bakacağım. Bunları da kimilerini burada bıraktım. Şimdilik şu anda dışarıda geziyorlar. Daha sonra bunları artık şey yapacağız. Kapatırız. Daha şu anda henüz yumurtaya başlamadı. Bunlar da işte aynı G S G'lerle aynı zamanda.
Daha yumurtlamalarına var. Zaten erken de yumurtlamasını istemiyorum. Çünkü erken yumurtaya yattığı zaman bir daha gelişimi duruyor. Daha bu irileşmesini istiyorum biraz daha. Tam kıvama gelmesi için. Neyse diğerlerini de çekelim. Şurada gelmişken splashları da çekeyim. Bunlar şu üçü küçük. Diğerlerinden bir buçuk ay kadar küçük. Ama şu tavuğumuz büyük. Aslında bunun yumurtlaması lazım. Hemen hemen dokuz ayı dolduruyor bu. Ama daha henüz maşallah diyelim daha habire daha büyüyor. Ama bunlar o kadar büyümeyecek herhalde. Çünkü bunun eşinin de şuna benzer vardı eşi. Arkadaş çok istedi, ısrar etti. Kıramadık, ona verdik. iki artı bir yapacağım diye. Oraya verdik. Bunlar da bu şekil. Horoz zorla eşlemeye çalışıyor ama çünkü hayvan da yumurtlamadığı için eşleşmek istemiyor. Yumurtlamaya başladığı zaman zaten kendi haliyle eşleşmek isteyecektir. Geçen e, splash horozu şey demişsiniz ama herkesin tabi farklı düşünceleri var. Şimdi bunu biraz atacağız. on beş gün bunu atacağız. on beş gün öbür horozu atacağız. Hani bakacağız durumlara. Hangi daha iyi yavru verecek onu göreceğiz. Ona göre bunlara da yemliklerinde böyle bir şey yaptım. Böyle hiçbir tane dökemiyor. Yemde mısır kırığı, arpa ezmesi, buğday, bir de şu anda yarka büyütme veriyorum daha. Ben biraz da dışarıdakilerin başlayayım çekmeye. Şuradan şu mavi yumurtacı bir tek kaldı. Bunu da öylesine hanım yumurtasını istiyor diye şey yapıyoruz. Bir de bu ilk mavi yumurtacımız yumurtluyordu. O da tüye girdi. Sonra tüyden çıktı, bir yumurtladı. otuz kırk kadar tekrar durdu. Herhalde kış diye. Bunlar da diğer şeylerimiz.
Silverlarımız ama dışarıda maşallah bunlar biraz tüye girince yumurtayı kestiler ama şu anda yumurtluyorlar. Ya aslında tüye girdim mi horozu yanlarından ayıracaksın, kapatacaksın. Tamamen güzel bir tüylerini çıkarmasını sağlayacaksın. Görüyorsun sırtını. Hayvan tam tüylerini fırça gibi çıkarırken horoz hemen atlıyor, kaçıyor. Hayvan zorla bu sefer tüyleri de bozuluyor daha çıkarken. Daha tam tüyünü düzme. Zaten eski tüyleri gözüküyor. Mesela bak daha şu atmadı bak. Biraz da bu şey son zamanlarda o benim kül döktüğüm yer dediğim yerde böyle çok külleniyorlar. Biraz da tüyleri ondan yanıyor artık. Bir de zamanla yanlış şey yaptıkları için. Bak mesela bu çıplacıktı. Yeni yeni tüyünü düzmeye başladı. Yumurtlamıyorsa herhalde bir, bir bu yumurtlamıyor şu anda. Çünkü diğerlerini görüyorum. Bu da daha yeni çıktı piyasaya. Hep şeylerin altında, ağaçların altında hep saklanıyor horozdan. Eşlemesin diye. Silverlar da toplanmışken şuraya geleyim. Bu da küçük yavrumuz da bayağı büyüdü. Bu da öbür gün. Onları bırakacağız. Zaten dün de çekmiştim herhalde. Bu şekil. Vallahi bu ceviz yapraklarının altında herhalde cevizler de yaprakları döktü. Niye çok yaşıyorlar ki dedim. Yaprakları bir kaldırdım, altı bir sürü böyle kurt gibi bir şey var. Onları yiyorlarmış yine. Bu Hintlerimiz burada. Silver horozumuz tüyünü bayağı düzmeye başladı. Sadece kuyruk kısmında biraz ve yelelerde, sırt, bacak yelelerinde kalmış. Tavuklarımız şu geçen kurk oldu. Bunu yozdurdum. Yeni yumurtaya başlamış. Ama daha bunlar henüz yumurtlamıyor. Şuradan diğer silver'ımız da burada. Silver'lar beş tane var dışarıda. Bir de o iki tane yarka var.
Ve beş tane de dişi tavuğumuz kaldı. Diğer Hint tavuğumuzu bir şey ısırdı demiştim. Bir türlü düzelmedi, şişlik inmedi. Antibiyotik falan yaptım ama veterinere de sordum. Büyük ihtimalle o büyük kırk ayak gibi şeyler var. Herhalde onlar mı ısırdı? Bu şeylerin altında var artık, ona mı ısıtırdı? Herhangi bir yara da görmedim. Ama nedense şiş. Bu da daha yeni tüye girmeye başlamış. Daha tüyünü dökecek. Bir üzücü olay daha yaşadık. Geçen Silver G S G horozumuzu kapıya kıstırdık. Topallıyor. Biraz da belinin orada var herhalde. Ben de hiç fark etmedim. Ee, işten geldim. Hızlı hızlı, vakit de geç oluyor. Hava da erken karardığı için şey yapamadım. Arkamdan çıkayım demiş. Ben de fark etmedim. Kapıyı bir kapattım. Yani bayağı oldu. Bu da biraz şey yapıyordu ama daha çok kötüleşti. Herhangi böyle kırık bir şey de gözükmüyor ama artık da kalçadan mı var? O kuyruğun üstünden anlayamadım gitti. Ya birini yedek, birini koyacaktık şeylerin yanına. Ama şu anda aslında o daha güzeldi. Yani daha iyi gidiyordu, iri gidiyordu. Ama o kaldı. Şimdi tek varisimiz şu gözüküyor. Yapacak bir şey yok. Bunlar da artık yumurtaya başlayınca salmayı düşünüyorum. Bayağı atarlı. Bayağı tavuklar buna geliyor. Buradan önüne gelene, Hintlere falan hepsine sarıyor. Telden. Gel oğlum bakalım. Gel. Gel. Un kurdu veriyorum arada. Ondan geliyor. Daha boyun yelelerini falan daha düzmedi. Şey olduğu zaman daha şu anda bu altı buçuk aylık falan. Bunlar ikisi de. Ama ötmeye ötüyorlar. Yani büyük ihtimal tavuk koysam eşleyecek. Neyse ben devam edeyim. Bayağı da uzun bir video olacak. Bu arkadaşlarımız da burada fare koşturuyor. Başka gelmişken sıfır horozları da çekelim.